Ay.
Şu manzaraya bak, şaka gibi.
Benim aklım bu sülaleyi kesmiyor vallahi. Bu kadar modernlik bana fazla.
Bir de maşallah takarmış, tam olurmuş.
Acayip içime doğuyor benim. Bugün bizim günümüz olacak bak. Bugün çok güzel bir gün olacak. Ben sana söylemiş miydim ya? Hayırlara çıksın. Anneciğimi gördüm ben rüyamda. Bana dedi ki kızım.
Oo. Annesinin aslanı. Oo, sen anneye gözlerini mi açıp bakıyorsun bir tane? Canım benim.
Ama ben seni artık gebertirim be. Seni gebertirim ben.
Elmas. Elmas tamam. Elmas.
Seni gebertirim ben.
Elmas.
Çek o pençelerini çocuğumun üstünden. Kırarım senin o ellerini, ver diyorum.
Ya yavaş, ne yapıyorsunuz siz ya?
Bana bak, açtırma benim ağzımı.
Ağzını yırtarım, ver diyorum.
Ya saçmalamayın, kendinize gelin. Oyuncak mı benim elinizdeki sizin?
Ver diyorum. Almış çocuğumu kucağına. Korkma anneciğim. Korkma, ben buradayım.
Ay korktuğu falan yok. Vallahi sen gelene kadar yavrum etrafa gülücükler saçıyordu.
Benim evladım nereden senin yavrun oluyor?
Nazan git.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Nazan git dedim sana.
Sen dua et, ben hala süt veriyorum. O yüzden tek parça gidebiliyorsun buradan. Allah'ın cezası.
Elmas yeter sen de ne olursun.
Cahit sen ne diyorsun ya? Kadın resmen çocuğumuzu almış kucağına. Ben nereden bileceğim fırlatıp atmayacağını çocuğumu?
Elmas tamam diyorum. Bağırma artık yeter ya.
Bitmedi ama. Bitmedi. Benim daha hesabım bitmedi. Ben hepinize, hepinizden, bütün hastaneden şikayetçi olacağım ben. Bana bakın. Şişt. Siz ikiniz. Siz nasıl izin verirsiniz ya o kadının benim çocuğumun yanına yaklaşmasına?
Ama Cahit Bey Nazan Hanım için özel izin vermişti. Bizim bir hatamız yok.
Elmas bak. Yani bir yanlış anlaşılma olmuş. Bak bebeğimizin durumu gayet iyi. Yarın taburcu oluyoruz. Yani en mutlu günümüzde niye böyle yapıyorsun? Ben anlamıyorum ki.
Vallahi ben de anlamıyorum. Cahit gerçekten ben bu olan bitenden hiçbir şey anlamıyorum.
Ya nerede o hemşire? Gelsin benim yüzüme söylesin o zaman. Gelsin söylesin yüzüme. Ben çağırmışım göğe Nazan'ı. Gelsin.
Kadın zaten yüzüne söyledi Cahit. Tamam bulalım o kadını o zaman, gelsin tekrar yüzleşsin sen.
Elmas, Elmas. Ne yapıyorsun? Gözünü seveyim bir dur ya. Yeterince rezil olmadık mı? Yeter ya.
Cahit sen ne diyorsun ya? O kadın burada oğlumuzu kucaklamış. Güya severken ben yakalıyorum. Hemşireler de diyor ki Cahit Bey izin verdi. Sen ne hala yeter meter ne konuşuyorsun bana?
Ben sıkıldım ya. Vallahi bıktım artık. Yani attığımız her adımda insanlara rezil olmaktan sıkıldım ben Elmas.
Başlarım senin sıkıntından. Açıkla o zaman, açıklayabiliyor musun o kadın burada ne yapıyordu diye?
Ya ben ben nereden bileyim ne yaptığını ki? Hayır sen şimdi bir dakika ya ne ima ediyorsun? Ben anlamıyorum seni yani.
İşin kötüsü de bu zaten. Bilmiyorum.
Başıma gelen bu kadar aptalca şeyden sonra ben gerçekten ne ima ettiğimi de bilmiyorum, ne düşüneceğimi de bilmiyorum.
Bak tamam. Tamam Elmas tamam ne olursun tamam. Bak ikimiz de çok zor bir yaz geçirdik. Yani sen ölümden döndün Elmas. Biz çocuğumuzu neredeyse kaybediyorduk. Bak aylardır hastanedeyiz. Çok yıprandık, çok yorulduk biz Elmas.
Neden peki? Kimin yüzünden? O kadının yüzünden işte. O gece ayaklarımın altından yer kayarken duyduğum son şey onun annemi nasıl öldürdüğünü anlatmasıydı, tamam mı?
Tamam bak tamam bunları şey yapma düşünme tamam mı?
O yaptı ama. Yaptı o annemin ölümüne sebep oldu değil mi?
Bak, bak bunları hatırlamak.
Hatırlamak mı? Ha? Bir an ya, bir an. Uyurken, uyanıkken, gece gündüz çocuğumu kucağıma aldığım zaman bir an bile benim aklımdan çıkıyor mu zannediyorsun sen?
Elmas bak.
Asıl sen bana bak. Asıl sen bana bak Cahit. Hatta gözlerimin içine bak. O Nazan gene bir dolaplar çeviriyor. Onun gene bir oyunu, bir hesabı var. Ben o oyunu bozarım. Hiç sorun değil, ben o oyunu bozarım ama senin benim yanımda olman lazım. Yoksa Cahit.
Yoksa?
Bak ben o küçük kıza hiç rahatsızlık duymuyorum, tamam mı? Sen istediğin kadar Nazlı'yla ilgilenebilirsin. Ona babalık yapabilirsin. İstediğin kadar destek olabilirsin. Benim gıkım çıkmaz ama o kadın...
Yoksa, yoksa. Evet.
O kadın, o katil bizim yanımıza yaklaşmayacak Cahit.
Yoksa, yoksa ee?
Yoksa alır çocuğumu giderim, bir daha da göremezsin.